Belediye başkanlığıma gittim, rica ettim Allah razı olsun. Kendileri ilgilendiler. İşte bugün de e, betonu döküyorlar. Aşkın Başkan çok çok teşekkür ediyorum, onu seviyorum. Allah razı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Bu önceden yolumuz çok kötüydü. Benim Ferşli, ben ona bakıyorum. Bir kere şuradan giderken şurada kaydı hemen oraya yıkılmış. Bak şu taraftaki bu tarafın şeyi kaymış. Devrildi tarlaya düştü. Devrilip düşüyor. Kendisi birazcık şu rütuva gelse biliyorsun tekerlekli arabanın şeyi önü kaydı arkası da devriliyor. Şuradan şuraya geliyor. Daha burada kaç kere devrildi. Kızımla, kızım da gelmişti pazar günü yanımıza. Ondan zor kaldırıp arabasına oturtturduk. Böyle zorluklar çekiyordu yavrum. Şimdi çok rahat. Şimdi kendi arabayla güzel gidip geliyor. Aşkın tadenden Allah razı olsun bizi kurtardı. Biz şimdi çok rahatız. Şimdi arka gelenler bütün arabalar bile Allah razı olsun diye. Ekmek arabam benim buraya çıkıyor. Sebze arabam buraya çıkıyor. Şimdi diyor tıkır tıkır geliyoruz diyorlar. Onlar bile zorluk çıkıyor, çekiyordu. Hafif buz olsa çıkamıyorlardı. Şimdi çıkıyorlar Allah razı olsun. Atıklı Mahalle Muhtarı Muharrem olan bugün burada Kadir Akça'nın engelli olan Kadir Akça'nın yolunu döküyoruz. Başkanımız bize söz verdi ve sözünde durdu. Allah ekibinden kendisinden razı olsun.